Çocukluk çağı kanserlerinde tedavi yöntemi olarak hem cerrahi, hem kemoterapi hem de radyoterapiden faydalanıyoruz. Tabii erişkin yaş grubundan çok büyük farklılıkları var çocukluk çağı kanserlerinin. Öncelikle tipleri farklı. Ve tabii uğraştığımız grup çocuk olduğu için yaklaşımımız da farklı. Biz cerrahi bazı tümörlerde sadece tanısal amaçlı kullanıyoruz. Onun dışında cerrahi tedavi amaçlı kullandığımız çok büyük bir kanser grubumuz var. Bunlar arasında kemik tümörleri ya da kas ve yumuşak doku tümörleri, sarkomlar, karın içinde nöroblastom, Wilms tümörü gibi bazı tümörlerde cerrahi çok çok önemli bir yer tutmakta. Ancak kemoterapi ve radyoterapinin de bu kanserlerde işe yarayacağını düşünerek çocuklarda mümkün olduğu kadar cerrahilerde uzuv kaybıyla ya da organ kaybıyla sonuç oluşturmadan cerrahileri yaptırmaya çalışıyoruz cerrahlarımıza. Örneğin eskiden bir kemik tümörünün tedavisinde cerrahi olarak amputasyon, yani o ekstremitenin, uzvun çıkarılıp atılması şeklinde bir yöntem uygulanırken artık hem görüntüleme yöntemlerinin hem de ameliyat teknolojilerinin gelişmesiyle o bacak, kol, uzuv korunarak sadece tümörlü bölge çıkarılarak çocuğun normal hayatına devam etmesine olanak sağlanıyor. Tabii çocukluk çağı kanserlerinde kemoterapinin çok önemli bir rolü var. Çocukların kanserleri aslında çok hızlı büyüyen kanserler. Hızlı büyüyen kanserler hızlı bir şekilde de kemoterapiye yanıt verirler. Erişkinden bu noktada da bir farkımız var kanser açısından. Ayrıca bizim uyguladığımız kemoterapiler erişkinlerden gerçekten çok daha yoğun. Bazen kanserli çocuklarımızın anne babaları kaygılanıyorlar. Bu ağır tedavilere çocuklar dayanabilir mi diye. Çocukların hem yapısı hem de kemik ilikleri dahi bütün sahip oldukları dokuların işleyişi bu tedavilere uygun ve erişkinlerden çok daha iyi tolere edip çok daha kolay toparlanıyorlar sonrasında. Yani kemoterapi çocuklarda kanser tedavisinde en önemli tedavi yöntemi, tedavinin mihenk taşı aslında. Onun dışında radyoterapiyi de kullanıyoruz. Cerrahi gibi radyoterapi de sadece tümörlü olan bölgeye verilen bir tedavi yöntemi. Ama kemoterapi genellikle damardan, bazen ağızdan Bazen de farklı yollardan beyin sıvısına olduğu gibi bütün sistemi ilgilendiren bir tedavi yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Radyoterapiyi çocuklarda çok dikkatli kullanıyoruz ama tabii bazen mucizeler yaratan bir tedavi olmakta. Dikkatli kullanma nedenimiz de gene elimizdeki hastamız çocuk. Büyüyen, gelişen bir varlık. Radyoterapinin de aynı cerrahide olduğu gibi kalıcı yan etkiler bırakmasından son derece kaygılanıyoruz. O yüzden hastaları çok iyi tartışıyoruz. Radyoterapi gerekip gerekmediğini konseylerimizde bütün hocalarımızla ortak fikir birliğiyle karar veriyoruz. Ve dozlarımızı da ona göre ayarlıyoruz.